Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Arkadaşlar bir versus dört oynuyorum. Umarım bol kill alırız, eğleniriz. Güzel bir içerik olur. Güzel bir video olur. YouTube'a ne zamandır video çekemiyorum. Hani kulaklığımdan ötürü yankı yapıyordu. Sesi düzgün vermiyordu. Şu an güzel bir kulaklık elde ettim. Yani aldım daha doğrusu.
عليا الطلاق معايا اتنين فيكتور في ال team.
Sesi kapatayım. Evet. Sezon yeni başladı arkadaşlar. Sezonun başındayız. Uçağı bize vermedi. Nur Rahmet diye birine verdi. Umarım hakkını veririz oyunun ya. Maçın hakkını veririz. Bu arada altı parmak oynuyorum. Jiroskop kullanmıyorum. Bütün aldığım kilitler sizin gibi güzel kardeşlerime gelsin. Hepinize iyi seyirler kardeşim. İki takım geliyor sanırım. Benle inen var. Çatıdan silah bulursam direkt vururum. Bulamazsam Mortenstreise. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Çatıda silah bulmamız çok iyi oldu. Şuradan bir üç kilimizi alalım, hemen yan tarafa gidelim. Güzel bir indiriş.
Bayıldı. Çok güzel oynadık be. Vallahi çok güzel oynadık. Kitim yok ya. Kitim olsa güzel olacak da. Çatıda biri var. Güzel vurduk. Şu kiti hemen basalım. Güzel, sekiz kilimiz var. Muhteşem bir başlangıç yaptık. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel oynadık arkadaşlar. Çok güzel. Vallahi çok güzel oynadık. Uf, altı x de bulduk. Bu el win almamız lazım ya. Bence win yakışır. Yan taraftan ses geliyordu demin. Bu kulede hala adam vardı bu arada. Bu binadan ses gelmişti demin. Ya hadi uğraşmak istemiyorum sizle ya. Çıkın çatışalım gideyim ya. Anlaşılan bunlar göstermeyecek arkadaşlar. altı x takalım. Yo, M dört. Aynen buradan sıkıyor. Bot taklidi yapıyor olabilir.
Orada benzin var, gelip alacağım. Oo, gerçek adam bu. Canı çok az. Çok güzel ya. Çok güzel oynuyoruz ya. Vallahi helal olsun bize ya. Altı forma geçmemiz çok iyi oldu arkadaşlar burada. altı x spreylerimiz daha da güzelleşecek inşallah ya. Bot herhalde. Gerçek adam da var. Botu o vurdu. Neyse ki birazdan alırız onu. İşte her şey seks kasmaktan geçiyor. Öf, militerden on beş kill mi? Muhteşem abi. Hadi kill rekorumuzu kıralım inşallah. Öf, dikeyi de bulduk. Bir kompla tutamak bulursak şey, yanaklık. Dipçik bulduk. Şey bulamadık ama. Red zone gitsin öyle gidelim.
on beş kilimiz var arkadaşlar militerden. Çok güzel çıktık ya. Bence güzel oynadık ama. Sizce ne, nasıl oynadım? <laughs> Zaten yorum yapıyorsunuz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hani belirtirseniz hem bana desteğiniz olur hem de ben sizin düşüncelerinizi öğrenmiş olurum. Arkadaşlar pek bir takipçimiz yok. O nedenle yani sizler sayesinde yükseleceğiz biz. Siz ne derseniz, siz ne yaparsanız ben onu uyguluyorum. Yani ben o olurum yani. Siz ne uygun görseniz o olurum. on beş kill aldık. Çok iyi bir skorumuz var şu an. altı x'imizi de taktık. Hadi be birader, neredesiniz ya? Millet adamlardan kaçar, biz adamları bulamıyoruz. M iki yüz alalım ya. Abi biz var ya mükemmel oynamıyor muyuz arkadaşlar ya? Allah aşkına ya. Siz söyleyin arkadaşlar, ben ne diyeyim size? <laughs> Siz söyleyin arkadaşlar ya. Ben mükemmel oynamıyor muyum? Şuradan bir mermi yemezsek. <laughs> Abi var ya, helal olsun bize. Kimleri vurdum bile göremedim biliyor musunuz? Şimdi lootlarına bakacağım. Çok iyi oynadık, çok iyi. Çok iyi kullandık etrafı.
Hemen gidip o adamı vuracağım. Kaçırmamam lazım. Abi bir tane daha araba geliyor. Hadi oğlum ya, otuz kill tamamlayamadık yine. Dur bir dakika. <laughs> Mükemmeliz abi, vallahi mükemmeliz ya. Helal olsun bize ya. Nereye gitmemiz lazım? Alana. Hemen loot yapalım gidelim. Nerede acaba bu adamlar ya? Neyse buluruz ya. Son dört kişi var da otuzu tamamlayamadık yine ya. <laughs> Ama infazcı olarak ismimiz güzel değil mi arkadaşlar? Tam bir infazcı değil miyiz? Önümüze gelen infazlıyoruz maşallah ya. Allah'ım nazar değmesin. Amin. Tı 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 maşallah. Selamünaleyküm kardeş. Abi bu şovu yapayım mı size? Ne yapayım? Siz söyleyin, ne yapayım size? Alandayım da. Dörde bir miyim? Yoksa böyle rushlayayım mı sizi? Tamam.
Yukarıda bekliyor şurada merdivende. Evet, son adamı da şurada bir yerde bize sıkıyor demin. Orada ya. Ya ağaçta ya taşta. Neyse, arabayla <laughs> işimizi halledelim. Ben seviyorum arkadaşlar. Arabayla rushlamak en iyisi her zaman. Her zaman ondan yanayımdır. Yani genelde bazen ölebiliyorum da, hani vurabiliyorum da ama genelde vuruyorum yani. Şu ağaçların birindesin kardeşim. Yerde de olabilir. Neredesin dostum? Alana gireriz. Ha, gördüm taşta. Taştasın, bekle geliyorum. Bekle, şimdi yok edeceğim seni. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz kill. <laughs>